İstanbul'un Prens Adalarından biri olan Sivriada, diğer adıyla Hayırsız Ada, hem doğal güzellikleri hem de trajik geçmişiyle dikkat çeker. Adanın lakabı olan Hayırsız, buranın zorlu yaşam koşullarından geliyor. Adaya yerleşmek zor olduğu için yıllarca yerleşim için tercih edilmedi. Ama tarih boyunca çok farklı olaylara sahne oldu. Bizans döneminde ada, sürgün edilen kişilerin gönderildiği bir yerdi. Hatta dördüncü yüzyılda imparatorluk ailesinden bazı kişiler burada hapsedildi. Bir diğer ilginç olay ise bin dokuz yüz on birde yaşandı. İstanbul'da kuduz salgını sırasında binlerce sokak köpeği Sivriada'ya sürüldü. Köpeklerin kaderi ise trajikti. Açlık ve susuzluk nedeniyle büyük bir acı içinde yaşamlarını yitirdiler. Bu olay, o dönem büyük tartışmalara yol açtı. Bugün ada terk edilmiş durumda ama tarihi kalıntıları ve doğa ve doğal yapısıyla dikkat çekiyor. Belki hayırsız diye biliniyor ama tarihi ve doğasıyla çok şey anlatıyor. Bunu bilemezdin dediğin arkadaşına gönder.